Sen hayırdır? Sen en son beni vurmuştun.
Bir tek seni mi vuracağım? Ruh hastası manyak.
Sizin aranızda bir şey falan mı var? Siz sevgili falan mısınız?
Ne diyorsun lan sen?
Flört etmeniz
Ne
Taşacak Bu Deniz dizisinin bir sonraki bölümünde yer yerinden oynatacak hangi twistler patlamaya hazır bekliyor? Nihai bir ifşaatta karşı karşıyayken ekranlar, ham duygular ve yüksek riskli dramalarla alev almak üzere. İSO ve Fadime sonunda tartışmalı bir evliliğin eşiğinden geçtiler mi? Esme ve Adil arasında hangi ölümcül gerilim filizleniyor? Ve Oruç ile Eleni arasındaki romantizm trajik bir çarpışmaya mı mahkum? Şerif'in kan donduran vurulma olayının ardından dünya nefesini tutmuş bilmek istiyor. Hangi dev isimler dev kadroya katılıyor ve kim kalıcı, trajik bir veda gerçekleştiriyor? Sezon finali en sevdiğimiz karakterlerin üzerine bir gölge gibi mi çöküyor? Şu anda bu sırların derin uçurumuna dalıyoruz. Bu enkazın içine dalmadan önce, eğer İSO ve Fadime'nin birbirlerinin kollarında huzur bulması için haykıran o devasa ordunun bir parçasıysanız, hemen o beğeni butonuna basın. Bu çift için adalet talep eden hayranların gücünü görelim. Taşacak Bu Deniz'deki en yakıcı gizem nihayet kaynama noktasına ulaşıyor. Adil, Eleni'nin kendi öz kanı ve canı olduğu sismik gerçeğini ne zaman keşfedecek? Gelecek bölümler, sırrın ağırlığı altında ezilen İso'nun sonunda, Eleni hakkındaki gerçeği Fadime'ye itiraf etmesiyle bir şok dalgası yaratmaya hazırlanıyor. Ancak sırlar bu dünyada ölümcüldür ve Fadime sessiz kalmayı imkansız bularak sonunda gerçeği abisi Adil'e ifşa edecektir. Adil, Esme'nin kızının kimliğini bildiğini ve bunu gölgelere gömdüğünü anladığında, ilişkileri cehennem azabını andıran bir çatışmaya sürüklenecek. Bu sırada, mağlup olan Şerif, Esme'nin asla fethedemeyeceği bir kale olduğunu anlayacak. Sonunda geri adım atarak Adil ve Esme'nin yeniden birleşmesinin yolunu açsa da, bu yıl bir düğün beklemeyin. Onların nikah masasına giden yolu, gelecek sezonun yüksek voltajlı draması için rezerve edilmiş durumda. Önceki derin analizlerimizde öngördüğümüz gibi, 13. bölüm tam bir isyan dönüm noktası olacak. Abisinin bir katil olmasını veya bir hapishane hücresinde çürümesini engellemek için çabalayan Fadime, İSO ile gizli, kapalı kapılar ardında bir evlilik gerçekleştirecek. Bu sadece bir tören değil, Fırtına ve Koçeri aileleri arasındaki savaşı felç etmek için tasarlanmış stratejik bir ittifaktır. İSO ve Fadime başlangıçta bunun içi boş bir düzenleme, ayrı odalarda yaşarken barışı korumak için yapılan basit bir plan olduğunu iddia etseler de, aralarındaki ham manyetizma sonunda alev alacak. Yakında sahte birlikteliklerinin derin, ruhsal bir aşka dönüştüğünü fark edecekler.
Ancak bir yangın kontrol altına alınırken, Oruç ve Eleni arasında bir diğeri alevlenmeye başlıyor. Oruç'un nikahta Sevcan'ı muazzam bir şekilde reddetmesinin ardından, o artık bağlılığını kanıtlamak için Eleni'nin peşinden koşan bir adama dönüştü. Ancak Sevcan hor görülmüş bir yırtıcıdır ve öfkesi felaketle sonuçlanacaktır. Oruç ve Eleni, İSO ve Fadime'nin düğün şenlikleri sırasında birbirlerine yakınlaşmaya başladıkça, Sevcan cinayi bir çılgınlığa kapılacak. Ölümcül bir doruk noktasında, Sevcan Eleni'yi vurmaya çalışacak ancak Oruç nihai fedakarlığı gerçekleştirerek kendini ateş hattına atacak. Oruç yere yığılırken, bunun etkisi sismik olacak ve Sevcan'ı karanlık ve kalıcı bir hesaplaşmayla baş başa bırakacak. Bu kahramanlık eylemi dizinin manzarasını sonsuza dek değiştirecek ve gerilimi ölümcül bir yoğunluğa itecek. Hukuk sistemi de Savcı Feride'nin intikam hırsıyla kadroya dahil olmasıyla başrollerimizin üzerine çöküyor. Başlangıçta Adil'i parmaklıklar ardına gömmeye kararlı olan Feride'nin görevi, Oruç'la yolları kesiştiğinde keskin, romantik bir dönemece girecek. Feride ona umutsuzca aşık olmaya hazırlanırken, Oruç, Eleni ve yasaların kendisi arasında yüksek voltajlı bir aşk üçgeni oluşacak. Feride, Fırtına ve Koçeri evlerinde her adımı takip eden, sürekli ve tehditkar bir figür olacak. Ancak asıl patlama Feride'nin geçmişi gün yüzüne çıktığında yaşanacak. Babasının Adil'le karanlık bir geçmişi paylaştığı ortaya çıkacak ve Feride'nin adalet arayışının aslında soğukkanlı bir intikam seferi olduğu anlaşılacak. Son olarak, tüm aile sırlarının en büyüğü patlamak üzere. Hepimiz Zarife'nin geçmişin gölgelerinde kaybolmuş Fatih adında üçüncü bir oğlu olduğunu biliyorduk. Zihninizin sınırlarını zorlamaya hazır olun. Gökhan'ın aslında uzun süredir kayıp olan Fatih olduğu ortaya çıkacak. Bu biyolojik gerçek ışığa çıktığında, Zarife soyunun tarihi kanla yeniden yazılacak. Mevcut kimliğiyle Zarife'nin üçüncü oğlu olma mirası arasında sıkışan Gökhan, hayatının en ızdırap verici sınavlarıyla karşı karşıya kalacak. Bu ifşa tüm hayran kitlesini şok içinde felç edecek. Her ölümcül gelişimden ve perde arkası patlamasından haberdar olmak için kanala abone olun ve bildirimleri hemen açın. Bir sonraki yüksek voltajlı videoda görüşmek üzere. Zinde kalın.
Şimdilik hoşça kalın.